Şimdi geleceğin popüler meslekleri neler olacak? Hayatımızda neler değişecek? Bu gezegen beklenmedik hareketleriyle ünlüdür. Başlıklardan da anladığınız gibi bugün Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişini konuşacağız. Uranüs doğum haritanızda hangi alana geçiş yapacak? Bu gerçekten çok önemli. Uranüs, Uranüs karşıtlığı mı alacaksınız? Uranüs dönüşünü mü yaşayacaksınız? Gerçekten bunu duymayı ve bilmeyi gerçekten çok istiyorum. Bu transitin haritanızda nerede gerçekleştiğini benimle lütfen yorumlarda paylaşın. Size gerçekten özel tavsiyelerim yorumlarda sizlere bahsedebilirim. Şunu unutmayalım, bu geçiş ancak Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleşecek arkadaşlar. Yani önümüzde biraz zaman var. Ancak önümüzdeki birkaç ay içinde bu transite dair bazı temalar şimdiden hissedilmeye başlayacak. Bu da demektir ki etkiler Mayıs'tan, yani bu aydan itibaren veya Nisan sonundan itibaren başlayacak. Yani kemerleri sıkı bağlayın arkadaşlar. Çünkü bu geçiş iki bin yirmi beşin büyük bir dönüm noktası olacağını söyleyebilirim. Eğer henüz Satürn ve Neptün'ün Koç burcundaki geçişi hakkındaki videolarımı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Özellikle bu geçişleri tek tek yapıyorum. Çok önemli zamanlardan geçiyoruz. Plüton'un Kova'da olması, Satürn'ün ve Neptün'ün Koç burcuna geçişi ve Uranüs'ün de İkizler burcuna geçişiyle birlikte son derece güçlü etkileşimler içinde olacağız. Bu transit çok önemli olacağını düşünüyorum bu transitin. Uranüs değişim ve isyan gezegeni olduğu için özellikle iletişim, medya ve düşünce sistemimiz üzerinde son derece büyük etkiler yaratacak. Bazılarımız için bu şok edici gelişmeler yaşanacak. Bugün bu konuyu şimdi detaylıca zaten inceleyeceğiz. Ama açık konuşmak gerekirse Uranüs'ü analiz etmek biraz aslında çılgın bir yolculuk diyebilirim. Bu gezegen var ya, beklenmedik hareketleriyle ünlüdür. Böyle tam sağa gidecek dediğimiz anda yönde hemen sola kırar direksiyonu. Bugün bu transitin hangi sektörleri etkileyeceğini ve şu sekiz yıl içerisinde önemli hangi mesleklerin önem kazanacağını hepsini konuşacağız. Eğer sonuna kadar izlerseniz burcunuza özel tahminleri de paylaşacağım. Bana genel etkilerden bahsetme, burcumu anlat diyenler oluyor. Evet, herkes kendi burcuna dair net doğrudan etkileri evet bilmek ister. Ancak astrolojide genel etkiler aslında hepimizi ilgilendiren Büyük resmi gösterir. Bu etkileri anlamadan sadece kendi burcuna odaklanmak bir haritanın yalnızca bir köşesine bakıp bütünü görmemeye benzer. Bu tıpkı nasıldır biliyor musunuz? Hava durumunu bilmeden dışarıya çıkmaya benzer. Bana havanın genel durumunu anlatma, sadece şu benim mahallede ne olacak onu söyle diyebilirsin. Ama bu büyük tabloyu asla bilemez ve hazırlıksız yakalanabilirsin. Astrolojide e, bu böyledir. Eğer büyük enerjileri anlamazsanız kendi hayatınızda nasıl yön alacağınızı asla bilemezsiniz. Sen hayatını yönetmek, doğru kararlar almak ve gerçekten astrolojiden faydalanmak istiyorsan sadece benim burcum ne olacak diye değil, büyük resimde neler oluyor ve ben bunu nasıl en iyi şekilde kullanabilirim diye de kendine sormalısın. İşte asıl farkı yaratan nokta zaten burada. Şimdi esas konumuza dönelim tabii ki. Uranüs astrolojide ne anlama geliyor? Öncelikle Uranüs elektrik yüklü bir gezegen olarak biliniyor. Dolayısıyla bu geçişte enerji, hava yolları, atmosferle ilgili konuların aslında vurgulandığını hep göreceğiz. İkizler Burcu Merkür tarafından yönetildiği ve hava elementi olduğu için işte bu süreçte böyle şok edici haberler, ani bilgi akışları ve iletişimde büyük değişimler getirebilir. Uranüs tabi modern astrolojide Kova burcuyla da ilişkilendiriliyor ve kuralları yıkma, aslında yenilik getirme ve geleceği şekillendirme gezegeni diye de isimlendiriliyor. Öte yandan Kova burcunun geleneksel yöneticisi Satürn ise sınırlar koyma, düzen kurma ve yapı inşa etme gezegenidir. Hatırlarsanız Satürn Kova burcundayken Uranüs'te kare açı yapmıştı ve bu durum büyük gerilimlere ve kısıtlamalara neden olmuştu. Ancak iki bin yirmi beş ve yirmi altı döneminde Uranüs, Satürn ve Neptün'le son derece uyumlu açılar yapacak. Bu da yeni sistemler, yeni idealler ve yeni reformlar için şahane bir zemin yaratacak. Tabii ki Uranüs asla kolay bir gezegen değil. Bunun altını çizelim. Ani değişimler, tuhaf fikirler, beklenmedik olaylar hayatımıza getirecek. Ancak bu transit sırasında şok anları yaşayacağımız ve yepyeni bir bakış açısı kazanacağımız da çok net. Uranüs isyan etse de her zaman bir amacı vardır. Bizi uyandırmaya ve özgürleştirmeye geliyor. Bunu bir aklınıza koyun. Uranüs İkizler Burcu'ndayken peki bizi neler bekliyor olacak? Hangi meslekler bu sekiz yıl içinde yükselecek? Şimdi onlara bakalım. Bir, geleneksel medya zayıflayacak arkadaşlar. Yapay zeka destekli haber platformları yaygınlaşacak daha çok. Mesela dijital gazetecilik, bağımsız medya yükselişe geçecek. Hareketli böyle holografik medya içerikleri gündeme gelecek. Hani Harry Potter'daki hareketli gazeteler vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. İki, eğitimde devrim online eğitim olacak. Ee, sanal sınıflar daha yaygın hale gelecek. Yapay destekli öğretmenler hatta devreye girebilir.
Böyle birçok e, interaktif eğitim sistemleri daha doğrusu yaygınlaşacak. Üçüncüsü ise ulaşım ve havacılıkta büyük değişimler, böyle hayatımızda hiper hızlı ulaşım sistemleri gelişebilir. Mesela otonom araçları ve hava taksileri gündeme gelebilir. Hani hep böyle filmlerde görüyorduk ya. Bunlar gündeme gelebilir. Ulaşımda yeni nesil enerji kaynakları kullanılabilir. Ee, küresel iklim ve hava olaylarında değişimler olacak. İklim değişikliğiyle ilgili radikal önlemler alınabilir. Hava olayları, fırtınalar daha öngörülemez hale gelebilir tabii ki. Halk hareketleri, toplumsal devrimleri, ifade özgürlüğü ve bilgiye erişim konularında küresel tartışmalar da artabilir arkadaşlar. Toplumsal hareketlerde böyle teknoloji destekli aktif ve daha çok yükselebilir. Peki en önemlilerinden biri geleceğin bu popüler meslekleri neler olacak? Şimdi bir defa yapay zeka destekli dijital gazetecilik, uzaktan eğitim ve sanal öğretmenlik, hareketli medya içerikleri ve interaktif yayıncılık, hatta uzay turizmi ve ileri teknoloji girişimciliği ve sonuç olarak iki bin yirmi beş ve sonrası büyük bir dönüşüm süreci başlayacak. Peki bizleri neler bekliyor? iki bin yirmi beş Temmuz ayı ve sonrası bireysel yeteneklerin ve özgürlüğün yükseldiği, dijital devrimlerle dolu bir dönem olacak. Yeni iş fırsatları, farklı gelir modelleri ve inovasyonlarla dolu bu süreçte kendinizi geliştirmek, yeteneklerinizi keşfetmek, daha özgün bir yol izlemek için harika bir zaman diyorum. Koç burcu için Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi önemli değişimlerin habercisi olacak. Uranüs ani değişimlerin, özgürleşme ve yenilikleri temsil ederken İkizler Burcu iletişim, zeka, öğrenme ve hareketlilikle ilgilidir. İşte bu geçiş özellikle Koç burçlarının doğum haritasında üçüncü ev konularını etkileyecek. Yani eğitim, iletişim, seyahatler, yazılı ve sözlü ifadeler, yakın çevre ilişkileri gibi alanlarda son derece büyük dönüşümler getirecek hayatınızda. Bu süreçte zihinsel bir uyanış yaşanabilir. Yeni fikirlerle aslında dolup taşabilirsiniz. Ani ve beklenmedik şekilde bir konuya ilgi duyabilirsiniz. Kendinizi yeni bir dil öğrenirken veya bir konuda aslında yazılar yazarken bulabilirsiniz. Uranüs sürprizleriyle bilinen bir gezegen olduğundan bu dönem boyunca böyle beklenmedik fırsatlarla karşılaşmanız son derece olası. Yakın çevrenizle, kardeşlerinizle ilgili değişimler gündeme gelebilir tabii ki. Kardeşlerinizin hayatında önemli olaylar yaşanabilir. İlişkilerinizde sürpriz gelişmeler olabilir.
Mahalleniz değişebilir, taşınma ya da çevrenizdeki böyle sosyal ortamın aslında dönüşmesi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz sevgili koçlar. İletişim alanında büyük bir özgürleşme yaşayabilirsiniz. Daha önce kendinizi böyle rahatça ifade edemediğiniz konularda artık son derece daha cesur olabilirsiniz. Yazma, konuşma, öğretme gibi alanlara yönelmek için oldukça uygun bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum. Bu süreçte bir blog açabilirsiniz. Sosyal medyada böyle daha aktif hale gelebilirsiniz veya bir podcast başlatabilirsiniz. Yeni bir medya platformuna katılmak ya da dijital böyle dünyada sesinizi aslında daha geniş kitlelere duyurmak için güçlü bir etki altında olacaksınız diyebilirim. Öte yandan Uranüs böyle ani ve beklenmedik olayları tetikleyebileceğinden iletişimde son derece dikkatli olmanız gerekecek. Söylediğiniz veya yazdığınız bir şey böyle bir anda büyüyebilir gerçekten. Beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Özellikle sosyal medya gibi ortamlarda sözlerinizin etkisini göz önünde lütfen bulundurarak hareket etmeniz son derece faydalı olacaktır. Bu dönemde böyle spontan seyahatler de gündeme gelebilir. Aniden böyle bir yere gitme isteği duyulabilir. Veya iş ya da eğitim nedeniyle aslında kısa yolculuklar yapmak durumunda da kalabilirsiniz. Yeni yerler keşfetmek, böyle farklı kültürleri tanımak için de oldukça uygun bir dönem diyebilirim. Eğer bir süredir hatta taşınmayı veya yaşam alanınızı aslında değiştirmeyi düşünüyorsanız bu süreçte beklenmedik bir fırsat sizlerin kapısını çalabilir sevgili koçlar. Uranüs'ün bu transiti aynı zamanda teknoloji ve dijitalleşme ile ilgili konulara da ilgi duyabileceğinizi gösteriyor. Yeni bir yazılım öğrenmek, yapay zeka gibi konulara merak salmak, online eğitimlere katılmak veya böyle dijital içerik üreticiliğine yönelmek için de harika bir zaman dilimi olabilir diyorum. Yeni medya platformlarına ilgi duyanlar için bu süreç gerçekten önemli fırsatlar getirebilir. Bu dönemi en verimli şekilde değerlendirmek için açık fikirli olmalı, yeni fırsatları keşfetmeye de istekli olmalısınız. Değişimlere direnmek yerine Uranüs'ün getirdiği yeniliklere uyum sağlamak hayatınızı daha heyecanlı ve daha dinamik hale getirebilir. Özellikle bilgiye dayalı işler yapıyorsanız ve yaratıcı alanlarda zaten çalışıyorsanız işte bu süreç sizi oldukça destekleyecek. Yani sonuç olarak Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi Koç burçları için zihinsel anlamda büyük bir uyanış, iletişimde cesaret, yeni öğrenme fırsatları, böyle ani seyahatler ve dijital dünyada genişleme şansı getirecek. Ancak bu süreçte düşünmeden böyle konuşmamaya, yazdıklarınıza dikkat etmeye ve bilgi, özellikle de bilgi kirliliğinden uzak durmaya özen göstermelisiniz sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.